Evet arkadaşlar, şu anda Antalya'dayız. Arkamda gördüğünüz otobüs bir halk otobüsü değil, Party Bus. Türkiye'de ilk defa Antalya'da hizmete girdi. Otobüsün içinde neler oluyor, neler yaşanıyor birazdan içeriye gireceğiz. İki katlı bir otobüs, altında parti dans ediliyor. Disko tarzı yapmışlar. Turistler sabah ve akşam Antalya'yı bununla geziyorlar. İçeriği biz gördük, harika. Üst katı da var. Üst katı da harika. Merak ettiğinizi biliyorum. İçeriye girelim. Gerçekten inanamayacaksınız. Yurt dışında görüyorsunuz, diyorsunuz ki ya bizim Türkiye'de niye böyle bir otobüs yok? Artık var. Sezgin abi bu otobüsü yaptı. Şu an faaliyette, bakın. Müzik sesini duyuyorsunuz. Girelim mi? Merak ediyorsunuz. Merak ediyorsunuz. Adanalılar gibi konuşuyorum. Vay vay vay. Biliyorum merak ediyorsunuz, inanamayacaksınız. Türkiye'de ilk defa. Gel abi. Vay, selamünaleyküm. Selamlar. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abi Türkiye'de ilk defa söyledik, yurt dışında görüyorlardı. İnsanlar diyordu ki ya diyorlardı niye Türkiye'de böyle bir otobüs yok? Sezgin abi yaptı. Sezgin abi biraz bize burayı anlat.
Şimdi şöyle Aynen çıkalım.
Sonra terasa çıkalım.
Sevgili dostlar, tabii ki bu araç iki katlı, üstü açık, kabriyo bir otobüs. Dünyada bu otobüslerin tek katlıları var. Ona parti bus diyorlar, tek katlı. Ancak biz Türkiye'de bunu biraz abarttık, iki katlısını yaptık. Çünkü yazın Antalya 11 ay güneşli, açık hava yaşayan bir yer. Antalya'da gezdirirken açık havada daha rahat bizim ören yerlerimizi, işte şelalelerimizi daha rahat göstermek adına ikinci katı tabii kabrio yaptık.
Adam başı kaç para?
Çok ucuz tutuyoruz. Açıkçası akşam Antalya'yı gezdirmek asla ekstra bir para harcamamak şartı ile sadece 10 dolar. Sadece 10 dolar. Tabii çok ucuz.
Çok uygun. Yurt dışında olsa 100 dolardan aşağı yapmazlar.
Ama şunu da belirtmem lazım. Şunu özellikle belirtmem lazım. İhtiyacı olan, şu arabaya binmek isteyen ancak binme imkanı olmayan herkese bedava. Bunu özellikle belirtiyorum.
Şehit ailelerine de yazmışsın, onu da söyleyelim.
Ayrıca sadece şehit ailelerine değil, bir de polis, şehit ve kolluk görevlisi her kim varsa bedava.
İş adamlarına nasıl yapıyorsunuz abi? İş adamlarına Adanalı iş adamı Kadir Bey'e yapıyorsunuz?
Tabii sevgili Kadir kardeşim. Şimdi sevgili Kadir kardeşim tabii ki Antalya'nın en büyük iş adamlarından bir tanesi güzel kardeşim. 20 yıllık benim dostum, otelci kardeşim. Zaten araç onun sayılır, benim değil. O yüzden
Ona da geleceğiz birazdan. Benim de çocukluk arkadaşım.
Aynen, iyi ki öyle bir dostum var.
Ona da geleceğiz.
İyi ki böyle dostum var. Vallahi sevgili dostlar, dediğim gibi polis, şehit, gazi aileleri, ihtiyacı olan insanlara bu araç ücretsiz. İstediğin zaman lütfen gelin buyurun, misafirimiz olun. Sizi Antalya'ya gezdirelim. Herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz.
Farz edelim bir kişi geldi abi.
Bir kişi ya da 80 kişi. Bu araç 80 kişi kapasiteli.
Bir kişiyi gezdirir misin? Şehit ailesinden bir kişi geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle bir kişi de 100 kişi olsun, iki parça böleriz, 50-50 yine gezdiririz. Mutlaka.
Peki abi, saçma bir soru olacak.
Estağfurullah, buyurun.
Bu direkt ne abi?
Şimdi şöyle, tabii bazen özel partiler, yıl bekarlığa veda partisi gibi, evlilik yıl dönümü kutlaması gibi, doğum günü partisi gibi.
Direği mi kullanıyorlar abi?
Tabii özel dansçılar getirtiyoruz. Burası bu tabii direkt dans direği. Bununla dans eden tabii ki güzel insanlar var.
Peki yeme içme nasıl oluyor?
Burada yemek yok. Yemek sunumumuz yok. Ancak içecek sunumumuz var. O da ücretsiz oluyor. Araç içerisinde buzdolaplarımız var. Soğuk bir şekilde suyunu, kolasını, fantasını alkolsüz olmak şartıyla ikramlarını yapıyoruz.
Helal olsun. Şimdi Kadir Bey'e geçelim.
Buyurun.
Kadir Bey. Telefonlar hiç susmaz Kadir Bey'in. İlk defa mı biniyorsunuz?
İlk defa.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Siz kolay kolay her şeyi beğenmezsiniz.
Harika olmuş.
Kadir Bey de Antalya'nın ünlü iş adamlarından. Sen anlat kendini, otelci.
Otelci.
Nasıl gidiyor işler? Çocukluk arkadaşım.
Çok iyi gidiyor. Allah'a şükürler olsun.
He? Müşteriler nasıl? Yabancı mı Türk mü?
Bu sene sezon biraz kötü ama yine de bizim işimiz iyi.
Evet.
Var mı başka projeler?
Allah'ın izniyle. Sürpriz.
Böyle bir otobüs düşünüyor musun?
Zaten en güzelini yapmış.
En güzelini yapmış ama kilit soruyu sordum. Kilit konu noktayı da söyledi.
Ama araç zaten Kadir'in.
Aynen. Çok güzel olmuş abi gerçekten.
Çok çok sağ olun.
İnsanlar böyle otobüsleri görüyor yurt dışında. Yorumları okuyorum ben bazı. Ya Türkiye'de niye yok? Antalya'da var. Yer neresi abi, onu söylemedik ama.
Biz Antalya'da Lara'da bu hizmeti sunuyoruz. Ancak Antalya'nın her yerinden belli noktalardan biz insanları evlerinden alıp bu otobüsle hem gündüz hem akşam hem gece 3 tur şeklinde gezdiriyoruz. Haftanın 7 günü bunu yapıyoruz. Sadece Google'a Sezgin Travel yazmanız yeterlidir. Orada iletişim, şirketimin iletişim numaraları hepsi çıkacaktır.
Yukarıda çıkalım mı abi?
Lütfen buyurun, önden geçelim. Siz geçin önden buyurun.
Burası VIP herhalde abi. Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi otobüsün üst katı loca. Ama buraya Sezgin abi yeni evlenenler için özel tur da düzenliyor.
Tabii. Şimdi sevgili dostlar, tabii ki Antalya'da dedim ya bir ilk yaptık. Bu da bir ilk olsun istedik. Gelin damada özel bir loca yaptırdık burada. Tabii ki burada da buzdolabından tutun her türlü ekranına her şey var burada. Alttan soğutuculu.
Antalya'yı açıkçası açık havada şöyle bir locada gezerek.
Şey de olabilir abi, düğünden sonra bütün aile, sülale toplanıp.
Tabii.
Vallahi çok güzel olur bence. Eğlence var, müzik var, her şey var yani.
Gelin, damat, anne babayı buraya oturtuyoruz. Yakın akrabalarını, eşini, dostunu arkaya oturtuyoruz.
Ay, gençleri de aşağıda dans ederler orada.
Tabii, çok şiddetli bir müzik sistemimiz var tabii ki.
Aynen abi.
O müzikle, bu ışıklarla coştura coştura eğlendirmeye çalışıyoruz.
Yok.
Benim işim eğlenmek ve eğlendirmek. Umarım biz de Antalya halkını eğlendirebileceğiz. Umarım.
Saçlar kaç senedir uzatıyorsun?
Yaklaşık 30 sene oldu, hiç saçımı kesmedim.
Hiç.
Hiç.
Düşünüyor musun?
Asla. Artık bu saçlar bizle beraber, saç ve sakal bizle beraber artık tahmin ediyorum öbür tarafa doğru gidecek.
Kaç dakika oldu sayın kameramanım?
7.
Bir dakika daha konuşalım. Kadir Bey, son sözünüz var mı? Söylemek istediğiniz şeyler?
Evet. Nasıl buldun, ne ettin?
Harika, çok güzel.
Takdir ettiniz mi?
Bence mükemmel.
Size burası yakışır loca.
Bence de.
O zaman ne yapıyorsun?
Yarın akşam yengeyi, çoluk çocuğu getiriyorsunuz.
İlk önce bir erkekler gezelim abi.
Burası size ait.
<laughs> Evet arkadaşlar, herkese çok teşekkür ederiz. Sezgin abi tekrardan adresi söylesin. Bir de telefon numarasını söylesin. Videoyu kapatalım. Antalya'ya geldiğinizde bu otobüsü mutlaka VIP olarak da kiralayabiliyorsunuz. İlla 50-100 kişi olmanıza gerek yok.
Tabii.
Farz edelim kız arkadaşın, onun arkadaşları, işte 4-5 kişi geldiniz. 5 kişi de kiralayabiliyorsunuz. Onun ücreti ayrıdır zaten. 10 dolar olmaz tabii.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Ama böyle bir otobüsle durumu olanlar, ben olsam doğum günlerinde hele gezerim yani.
Aynen. Mükemmel olur. Şöyle söyleyeyim sevgili dostlar, Instagram'a Party Bus, Google'a Sezgin Travel. Ayrıca bizim web sayfamız sezgin.com, çift ne ile girerseniz oradaki bütün iletişim telefonlarımız var. Yeter ki bize ulaşın. Samimi söylüyorum dostlar, paranızın olması ya da olmaması hiç önemli değil. Sadece bu arabayla gezmek istiyorum diyeceksiniz. Ben size söz veriyorum. Bu araçta sizi ücretsiz bir şekilde gezdiririz. Hiç sıkıntı yok. Parayı kafaya takmayın.
Aynen, Sezgin abiye güveniyorum.
Teşekkürler.
Peki Sezgin abi, şeyi soracağım.
Buyur abi.
VIP olarak kaça kiralıyorsun?
Şimdi şöyle, VIP olarak saatini 100 dolara veriyorum. Komple 80 kişilik arabayı saatlik 100 dolara veriyorum.
İçinde yani içecek var mı?
Tabii tabii ki alkolsüz içecekler dahil, şoförü yakıtı bize ait olmak şartı ile biz aracı vereceğiz. İster 2 kişi gezer, ister 80 kişi gezer.
Nereye götürüyorsun?
Antalya'da iki tane çok güzel şelalemiz var. Şelalelere götürüyoruz. Kale içi, Cumhuriyet Meydanı, Yivli Minare, Üç Kapılar, oraları gezdiriyoruz. Ayrıca Konyaaltı plajını ve Lara plajlarını gösteriyoruz. En sonda Antalya'ya böyle kuş bakışı gören çok güzel bir teleferiğimiz var. Teleferin tepesine dağa çıkıp oradan da güzel bir Antalya panoramasını izletip daha sonra otellerine, evlerine bıraktırıyoruz.
10 dolar olmaz bu iş. Adam başı 50 dolara çıkartıyorum ben. Çok ucuz.
Biz bu işi para için yapıyoruz, emin olun.
Vallahi çok ucuz.
Teşekkürler, çok sağ olun.